Carvocal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Fiat Egea. Gerçekten yorumlarda en çok sorulan araçlardan birisiydi. Zaten Türkiye'de de en çok satılan araçlardan birisi Fiat Egea. Aracımıza ses sistemi uygulaması gerçekleştireceğiz. Aracın ön kapılarında Blam'ın Express serisinden yüz altmış beş E S komponentlerini kullanacağız. Aracın arka kapıları normalde on üç santim ama biz bu araçta on altı santime çevireceğiz. Yine Express serisinden yüz altmış beş E C koaksiyel hoparlörlerini kullanacağız. Subwoofer olarak Blam'ın Relax serisinden R S on iki nokta iki, iki ohmluk bir subwoofer kullanacağız. Çünkü amfimiz bunu destekliyor. Amfimizde beş kanallı Blam'ın Power serisinden P sekiz yüz beş. Amfimizin iki kanalıyla ön kapıları, iki kanalıyla arka kapıları, kalan bir kanalıyla da subwoofer'ımızı besleyeceğiz. Hem öncesini hem sonrasını kayıt altına alacağız. Bunu da videonun sonunda yayınlayacağız. Her zaman olduğu gibi. Bu video biraz detaylı bir video olacak. Ürünlerin kutu açılışlarını yapacağız. Teknik özelliklerinden bahsedeceğiz. Araca nasıl montajlandığını göstereceğiz. Amfinin bağlantılarını göstereceğiz. Hem öncesi hem sonrası ses testini yapacağız. Buradaki farkları göstereceğiz. O zaman ürünlerin kutu açılışıyla ve teknik özellikleriyle başlayalım. yüz altmış beş E S'nin kutu açılışıyla başlayalım. Kullanım kılavuzumuz çıkıyor. yüz altmış beş E S komponentlerimizin en büyük özelliği bir kere iki ohm olması. Bu hoparlörler dört ohm değil, iki ohm'da çalışıyor. iki ohm'da çalıştığı için hoparlörler amfi direkt iki ohm'a düşüyor ve amfinin desteklediği güç artıyor. Bu yüzden bu hoparlörü tam güçte çalıştırabiliyor. yüz altmış beş E S'ler yüz yirmi watt maksimum güce, altmış watt'ta R M S'e sahip. Bu sayede tam güçte beslenebiliyor. Şu şekilde bir tweeter'ı var. yirmi sekiz milimetre çapında. Hem orijinal yuvaya oturtabiliyorsunuz hem de sonradan araca takabiliyorsunuz kendi aparatlarıyla. Yine yüz altmış beş E S'ler altmış beş hertz ile yirmi beş kilohertz arasında bir frekans aralığına sahip. Bu da çok geniş bir frekans aralığı. Bu sayede o müziğin içerisindeki bütün tınıları ayrı ayrı dinleyebiliyorsunuz. Tam bir fiyat performans ürünü. Bu da diğer tweeter'ımız. Hemen en çok sorulan sorulardan birisi crossover var mı? yüz altmış beş E S ürünümüzde komponentler aktif çalışıyor. Tweeter'da ise şöyle bir düşürücümüz var. Yani crossover'ımız var. Tweeter'da sadece belirli bir frekansı çalması için. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde direnç ya da düşürücü komponentte yok. Direkt aktif çalışıyor. Çünkü komponentın frekans aralığı çok geniş bir aralığı destekliyor.
yüz altmış beş E C ise E S ile birebir aynı özelliklere sahip. yüz yirmi watt maksimum güç, altmış watt R M S, iki ohm empedansa sahip. yüz altmış E S ile arasındaki tek fark tweeter'ının hoparlörün üzerine gelmiş olması. Yani koaksiyel dediğimiz olay bu zaten. Tweeter ve hoparlörün birleşimine koaksiyel diyoruz. Arka tarafında bu sefer görmüş olduğunuz gibi burada bir düşürücü var. Bu neyin düşürücüsü? Buradaki tweeter'ın düşürücüsü. Yani buradaki direnç tweeter'a diyor ki şu frekanslar arasında çal, bu frekansların altını çalma ki yanmayasın. Yine altmış hertz ile yirmi beş kilohertz arasında frekans aralığı var. Bu da E S ile olan birebir aynı özellik demek. Arka kapılarda on altı santime çıkartınca böylelikle ön tarafla tam uyumlu bir ses elde etmiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi plastik bir çerçeveye sahip ama arka tarafı burada metal bir kasa var ve tabii ki ferit mıknatıs yüz altmış beş E S'de olduğu gibi. Geldik Relax R S on iki, on ikiyi on iki inçten alıyor. Yani otuz santim. Yine kullanım kılavuzumuz var. otuz santim olmasına rağmen slim bir subwoofer. Şimdi size göstereceğim. Subwoofer şu şekilde, inceliği de şöyle. Görmüş olduğunuz gibi çok ince bir subwoofer ve bu sayede dar alanlarda çalışabiliyor. Relax R S on iki, bu da iki ohm. Bu iki ohm olması sayesinde iki yüz watt R M S'e net bir şekilde çıkıyor. dört yüz watt maksimum gücü var. iki yüz watt da R M S gücüne sahip. otuz hertz ile beş yüz hertz arasında çalıyor. Ancak biz bunu amfi üzerinde beş yüz hertzlere kadar tabii çıkarmayacağız. üç aşağı beş yukarı yüz altmış hertzlerde, yüz seksen hertzlerde subwoofer'ı keseceğiz. Az sonra size bunun slim kabinini de göstereceğim. Geldik son olarak sistemimizin can damarına, amfimize. Power serisinden P sekiz yüz beş high girişli bir amfi. Öncelikle high girişlerini göstereyim. Aslında R C A gibi görünüyor. Şu şekilde R C A soketleri var ama arka tarafındaki kablolar bizim high girişlerimiz. Direkt ses sinyaliyle birlikte çalışıyor. Yine burada bas kontrol düğmemizin kablosu mevcut. Hemen bas kontrolümüzü de göstereyim. Çok şık, minik bir bas kontrol yapmışlar. Şu şekilde böyle basın volümünü açıp kapatabiliyorsunuz. Yine burada R C A girişlerimiz var. Aracınızda iyi bir multimedyanız varsa bu şekilde R C A girişinden de amfiyi kullanabilirsiniz. Burada yedek sigortalarımız ve vidalarımız var. Gelelim amfimize. Şöyle amfimizi çıkartalım. Böyle güzel bir kılıfın içerisinden geliyor. BLAM P sekiz yüz beş beş kanal D Class amfi. Hemen burada ayarlarımız var. Birinci, ikinci kanal, üçüncü, dördüncü kanal ve subwoofer ayarlarımız. Kazancımız ve H P F Yani high pass ayarlarımız var. Yine burada da R C A girişlerimiz mevcut. Hemen burada eksi girişimiz, yanında tetiğimiz var, R E M, yanında da on iki volt girişimiz var. Burada da hoparlör çıkışlarımız mevcut. Subwoofer, dördüncü kanal, üçüncü kanal, ikinci kanal ve birinci kanal olarak. Blam'ın P sekiz yüz beş amfisi dört ohm'da seksen watt R M S kanal başına güç veriyor dört kanal için. iki ohm'da ise bu güç direkt olarak yüz kırk watt'a çıkıyor. Yine dört ohm'da subwoofer'a iki yüz yirmi watt güç sağlarken iki ohm'da ise altı yüz watt güç çıkışı sağlıyor. Fazla fazla bu sistem için yeterli bir amfi. Bundan daha küçük amfiyi de tercih edebilirsiniz. Ama biz araçta bir subwoofer kullanacağımız için beş kanallı bir amfi olarak bunu tercih ettik. Ürünlerimizi tanıttığımıza göre şimdi kapılarımızın sökme işlemine başlayalım. Şimdi sağ ön kapımızın sökme işlemine başladık. Dikkatli bir şekilde sökümünü gerçekleştiriyoruz. Burada en çok gelen sorulardan birisi, herhangi bir şekilde bu sistem yapıldıktan sonra trim sesi meydana gelir mi? Hayır, herhangi bir şekilde trim sesi meydana gelmez. Aracınızda montaj yapılırken burada söküm esnasında tırnaklardan kırılan olursa sadece bu sayede trim sesi gelir. Onun haricinde asla trim sesi gelmez. Zaten bizim montajımızda tırnaklarda vesairede herhangi bir şekilde kırılma olmaz. Ancak içerisindeki klipslerde bazı araçlarda ne yaparsanız yapın kırılma oluyor. Biz de bu klipsleri yenileriyle değiştiriyoruz. Şimdi bu araçta da göreceğiz. Eğer bir kırılma olursa klipslerini kontrol edeceğiz. Yenisiyle değiştireceğiz. O yüzden montajı doğru bir şekilde yaptığınız zaman aracınızdaki mevcut trim sesinden ayrı bir trim sesi duymazsınız. Kapı döşememizi söktük. Kapının üzerinde herhangi bir şekilde klips kalmadı. Bu da klipslerin kırılmadığı anlamına geliyor. Fiat Egea araçlarda hoparlörler perçinli bir şekilde yerine sabit. Şimdi bu perçinleri patlatacağız. Normal demir matkap ucuyla perçinlerimizi patlatıyoruz. Bazı arabalarda tabii çok daha zor oluyor ama Egea'larda gayet basit yürüyor bu işlem. Şimdi hoparlörümüzün sökümünü gerçekleştirdik. Mıknatısı E S ile kıyasladığımız zaman az sonra yan yana da gösteririm. Bu araçlarda bu ortada görmüş olduğunuz yer tweeter görevi görüyor. En boş paketlerinde göğüs üzerindeki tweeter yerleri boş. Az sonra orayı da göstereceğim. O yüzden tweeter'ı, yani buraya tweeter görevi koysunlar diye göbeğin üzerine bir işlem yapmışlar. Şimdi perçinlerin kalan kısımlarını da oradan içeri atacağız. Aynı yerleri yine kullanacağız. Hoparlörümüzü söktükten sonra yeni perçinlerimizi yerine koyacağız. Şöyle bir vidalı perçinimiz var.
Neden vidalı tercih ediyoruz? Patlatmalı tercih etmiyoruz. Yarın araç sahibi aracını sattığı zaman, dilediği zaman bu hoparlörlerini söküp yerine orijinallerini takabilir. Perçin tabancamızla beraber güzel bir şekilde sıkıştırıyoruz. üç perçinli bir sistem var aracın orijinalinde. Yine orijinal deliklerini kullanıyoruz. Ama arka tarafta yeni delik açacağız. Çünkü on altı santime çeviriyoruz. Siz eğer aracınızda arka tarafta herhangi bir delik açılmasını isterseniz on üç santim yine hoparlör tercih edebilirsiniz. Burada araç sahibi arka hoparlörleri büyütmemizi istedi. Perçinlerimizin montajı tamamlandı. Şöyle yakından göstereceğim size. Perçinlerimiz bu şekilde. Üçü de yerine montajlandı. Orijinal kasnağımız bu şekilde. Şimdi vidalarıyla beraber yerine yerleştireceğiz. Hizalı bir şekilde vidalarımızı yerine yerleştiriyoruz. Şimdi vidalama bittikten sonra yine yakından göstereceğim size kasnağın son halini. Kasnak montajlama işlemimiz de bitti. İşte bu şekilde orijinal bir görünüm ortaya çıktı. yüz altmış beş E S'nin woofer'ını aldık. Şu şekilde lehimlerini yaptık, makaronlarını yaptık. Her zaman olduğu gibi yine burada bir test yapalım beraber. Hoparlör pabucu kullanmıyorsunuz, lehim yapıyorsunuz diye bazı videolara yorum geliyordu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sağlam olduktan sonra ister pabuç kullanın, ister lehim kullanın. Sağlam bir iş yaptıktan sonra sistem her zaman uzun ömürlü olur. Yine burada Stinger'in yüzde yüz bakır, oksijeni alınmış, yanmaya karşı dirençli kablosunu kullanıyoruz. Şimdi şöyle bir elimizde akustik süngerimiz var. Bu üç parçadan oluşuyor. Şu içindeki parçayı çıkartıyoruz. Bunu kapının sacına yapıştıracağız. Arka tarafına. Orada herhangi bir vibrasyon yapmasın. Herhangi bir şekilde oradaki ses başka yere sekmesin diye bu akustik süngerini kullanıyoruz. Oraya çarpan ses direkt gelecek. Süngerimizi koyduktan sonra hemen hoparlörümüzü yerine yerleştiriyoruz. Bir yandan diğer kapılarda da işlemler devam ediyor. Sol ön kapımızın montajı tamamlandı. Orası artık toplandı. Blam'ın hoparlörlerinde genelde hoparlör başına sekiz vida deliği var. Biz bu vida deliklerinin hepsini kullanıyoruz. Genelde bildiğiniz üzere hoparlörlerde dört vida çıkar. Ama Blam'da bütün hoparlörlerinde, hemen hemen bütün serilerinde hoparlör başına sekiz vida deliği var. Bu da kasnağı tam olarak öpmesini sağlıyor. Böylelikle herhangi bir şekilde ses dışarıya kaçmıyor. Ama biz burada tabii ki montajdan sonra o akustik süngerinin dış çerçevesini de koyacağız ki oradaki sesi tamamen kabinin içine alabilelim diye. Şimdi burayı biraz yakından göstereyim size. Hoparlör pabuçlarımızı çaktık. Orijinal sokete herhangi bir zarar vermeden direkt yerine artı ve eksi şeklinde montajını yapıyoruz. Böylelikle yine orijinal hoparlörümüze dönmek istediğimiz zaman herhangi bir kesme biçme yapmadan direkt Orijinal hoparlörümüze dönebiliyoruz. Soketimizde herhangi bir problem olmaması için önce bir üzerinden bez bant geçiyoruz. Araçlarda orijinal kullanılan bantlardan. Hemen etrafına da şöyle bir akustik süngerimiz var. Soketin araç hareket halindeyken ya da müzik çalarken bu soketin bir yere çarpıp ses yapmasını engellemek için bu şekilde bir önlem alıyoruz. Son olarak geldik akustik süngerimizin dış çerçevesine. Bunu da hoparlör kasnağımızın dışına yapıştırıyoruz. Kendinden yapışkanlı. Şimdi son halini size daha yakından göstereceğim. Sol ön kapımızın hoparlör montajı tamamlandı. Şimdi kablolarımızı orada cilt kelepçeyle sabitleyeceğiz. Şöyle yan kesitten göstereyim akustik süngerimizi. Buradaki sesi direkt buradan kabinin içine vereceğiz. Herhangi bir şekilde ne kasnağın yanlarından sesi kaçıracak ne de kapı döşemesinin içine bir ses verecek. Direkt kabinin içine verecek. Bu da hoparlörümüzün performansını tam manasıyla vermesini sağlayacak. Şimdi montajlarımız bir yandan devam ederken bir yandan da hoparlörlerin farklarını göstereyim size. Bu arka taraftaki hoparlörümüz. Az önce yerinden sökerken göstermiştik. Bu da yüz altmış beş E C hoparlörümüz. İki hoparlörü yan yana koyduğumuz zaman şu şekilde bir farkı var. Üzerinden çıkan hoparlör yirmi watt güce sahip dört ohm'da. Bu hoparlörümüz BLAM yüz altmış beş E C altmış watt R M S'e sahip ve iki ohm. Hemen şöyle mıknatıslarını da gösterelim. Aslında biliyorsunuz günümüz teknolojisinde neodyum mıknatıslar var. Neodyum mıknatıslar çok küçük ama buradaki küçük mıknatıs neodyum değil. Ferit mıknatıs. Bu da ferit mıknatıs. Bu ikisi arasındaki hem kalite farkını hem ses farkını göz önüne seriyor. Araç üreticileri bildiğiniz gibi özellikle boş paketli araçlarda bu yola gidiyorlar. Maliyeti kısabilmek adına. Hemen size şimdi ön hoparlörü de göstereceğim. Bu da ön taraftan çıkan hoparlörümüz. Az önce montajını gerçekleştirdiğimiz hoparlör. Yine arkadaki hoparlör on üç santim olmasına rağmen, ön hoparlörler on altı santim olmasına rağmen aynı mıknatıs grubu kullanılıyor. Bu da güçsüz bir ses çıkmasına yol açıyor. Yine bu hoparlörler de, orijinaldeki hoparlörler de yirmi watt ve dört ohm empedansa sahip. Kağıt koni, E S ve E C serileri kağıt koni değil. Orada kauçuk bir koni kullanılıyor. Bu da hoparlörün daha uzun ömürlü olmasına sağlıyor. Çünkü kapı su alan bir yer. Bütün araçların kapıları su alıyor. Bunu bir şekilde aşağıdan tahliye ediyor ve burası nemli bir ortam haline geliyor. O yüzden bazılarınız belki denk gelmişsinizdir. Bu tarz hoparlörlerin olduğu araçlarda, daha eski model araçlarda hoparlörün buralarında yırtılmalar, patlamalar, çatlamalar, kurumalar meydana gelir. İşte bunun kağıt olmasından. Çünkü orası dediğim gibi su alan bir yer olduğu için bu şekilde hoparlör orada çok uzun ömürlü olmuyor. E S serisinin tweeter'ı var bu sefer elimde.
yirmi milimetre çapında bu tweeter. İşte bu tweeter neodyum mıknatısa sahip. Ferit mıknatısa sahip değil. İki hoparlörde olduğu gibi hem aracın orijinal hoparlörlerinde hem de bizim taktığımız hoparlörlerde olduğu gibi ferit mıknatıs değil. Burada neodyum mıknatıs var. Yani küçük bir mıknatıs kullanarak inanılmaz yüksek frekanslara çıkış sağlıyor bu sayede. Çünkü tweeter'da zaten ferit mıknatıs kullanmak biraz zor. Bu sadece biraz S P L sistemlerde kullanılan bir sistem. S P L sistemlerde bildiğiniz gibi tweeter'lar daha büyük oluyor. on santim, on iki santim civarında tweeter'lar kullanılabiliyor. Bunlara dome tweeter deniyor. Biz dome tweeter kullanmıyoruz. Biz S P L sistemde yapmıyoruz bildiğiniz gibi Carvocal'de. Zaten S P L sistem biraz bas üzerine kurulu bir sistem. S Q L sistemlerde müzik detaylarını, enstrümanların detaylarını, vokallerin detaylarını veren bir sistem. Aslında bu sistemde, arabadaki bu sistemde bir S Q L sistem, S Q sistem diyebiliriz. Çünkü biz geniş bir frekans aralığında çaldırıyoruz aracı. Ee, herhangi bir şekilde burada çok yüksek desibel kullanmıyoruz. Sadece müziğin bütün tınılarını olabildiğince bu araçta yaptığımız setup gibi bir fiyat performans setup'ı hazırladık. Bu da bu aracın orijinaline göre ve bu fiyat performansa göre son derece uygun bir sistem. Her videoda bize soruyorsunuz, fiyat paylaşmıyorsunuz, fiyat paylaşmıyorsunuz. Neden fiyatını paylaşmıyorsunuz? Ürünlerin linklerini açıklamaya bırakıyoruz. Ürünlerimiz yurt dışından geldiği için döviz bazlı. Döviz değiştikçe ürünlerin fiyatları da değişiyor. Bu videoyu bir sene sonra, iki sene sonra izleyen birine biz buradan fiyat verdiğimiz zaman yanıltıcı bir bilgi olabiliyor. Bize istediğiniz gibi numaralarımızdan ulaşarak aracınız için fiyat teklifi alabilirsiniz. Sitemizi inceleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili geniş geniş oturup sohbet edebiliriz. Ses sistemi hazırlamak için bir sürü teklif hazırlayabiliriz bütçeye göre. O yüzden biz burada fiyat belirtmiyoruz. Bununla ilgili de sizden anlayış rica ediyoruz. Arka kapımızın montajı da bu şekilde. Burayı da on altı santime böylelikle çevirmiş olduk. Tabii bu bir tercih meselesi. Burada fazladan üç delik daha açılıyor araca. E S yüz altmış beşlerin tweeter'ları da aracın orijinalinde boş olan yerlere orijinal bir şekilde yapıldı. Burada kablo tesisatı yok. Kablo tesisatını buradan alıp teybin arkasına çektik. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Yerine tam oturuyor. Kendi üzerinde kutu açılışında gösterdiğim crossover olduğu için sadece üst frekansları okuyor. Ön göğüs üzerinde olması da çok büyük avantaj. Buradan gelen ses camdan sekerek sürücüye ve kabin içerisine geliyor. Bu sayede o üst frekanslardaki tizleri, vokalleri, oradaki o enstrümanların geçişlerini mükemmel bir şekilde yansıtıyor. R S on iki nokta iki subwoofer'ımızı da bagaja yerleştirdik. Subwoofer slim olduğu için subwoofer'ın kabini de slim tabii ki. M D F bir kabini var. İstediğiniz gibi aracın içerisinde bu şekilde kullanabilirsiniz. İster böyle koyun, ister buradan kaldırın.
Böyle yan bir şekilde. Kablosunu biz, biz biraz burada serbest bıraktık. Araç sahibi nasıl isterse öyle koysun diye. Bu şekilde de buraya sabitlenebilir. Ancak en güzel çalma şekli bize göre bu. Çünkü subwoofer aşağıya doğru vuracak ve buradan bütün tonlamayı aracın içine verecek. Bas kontrol düğmemizi de hemen klima panelinin altına bu bölüme koyduk. Buradan araç sahibi istediği gibi basın sesini açıp kısabilecek. Amfimizin bağlantılarını tamamladık. Amfimizi yerine yerleştirdik. Şimdi kablolarını geçireceğiz. Burada birinci kablomuz şase kablomuz. Aracın direkt şasesinden alacağız. Hemen ortada R E M yani tetik kablomuz var. Teybe gidecek. Teypten sinyal alacak. Hemen yanında on iki volt kablomuz var. Az sonra göstereceğim. Akünün direkt artı kutup başına gidecek. Beyaz makaronla yaptığımız kablomuz subwoofer kablomuz. Arkaya subwoofer'a gidecek. Buradaki dört adet kablomuz da dört kapının artı ve eksi kabloları. Hemen üst tarafta da high giriş kablolarımız var. High'dan R C A'ya dönüyor. Yine ön, arka ve subwoofer şeklinde buradan orijinal hattından şu şekilde direkt teybin olduğu yere gidiyor. Burası yolcu koltuğunun altı, ön yolcu koltuğunun alt tarafı. Herhangi bir şekilde ayak gelmiyor. Burası serbest bir alan. Zaten amfimiz minik bir amfi. Burada gayet yeterli bir şekilde. Zaten D class olduğu için çok ısınan bir amfi değil. Yine buradan bütün kablolarımız hem kablo kılıfına hem de makaronla hem de bu şekilde cilt kelepçeyle sabitlendi kablolarımız. Buradan aracın orijinal hattından direkt yerlerine gidecek. Yani sonuç olarak teybimizden aldığımız ses sinyallerini amfimize giriyoruz. Amfimiz sesi burada işliyor. Buradan hoparlörlere ve subwoofer'a gerekli frekansları ve gerekli güçleri iletmiş oluyor. Sigortamızın bağlantısını da yaptık. Sigortada yine artı kablolarında olduğu gibi connection tercih ettik. Hoparlör kablolarında Stinger kullanmıştık. Artı kablolarında ise connection kablo kullandık. Orijinal hattından geldi kablomuz. Kendi kablo kanalından sigorta paneline girdi. Sigorta panelinden yine uygun bir şekilde akünün artısına geldi. Herhangi bir şekilde aracın orijinaline hiçbir şekilde zarar verilmedi. Bu şekilde de montajımızı tamamlamış olduk. Şimdi sizlere sistemi nasıl kurduğumuzu anlatmak istiyorum. Daha önceden T O G videomuzda böyle bir şey yapmıştık. Çok beğendiniz bu sistemi. Bununla alakalı güzel yorumlar aldık. O yüzden Egea aracımızda da bunu tekrarlayalım istiyoruz. Burada bir öncelikle tabii ki teybimiz var. Ana ünitemiz var. Burası ön tweeter'ımız ve ön woofer'ımız, yani yüz altmış beş E S'ler. Hemen burada arka koaksiyel hoparlörlerimiz var. Yani yüz altmış beş E C'ler. Burada R S on iki subwoofer'ımız ve hemen burada da Geldik P sekiz yüz beş, beş kanallı amfimiz. Teybimizden dört adet ses çıkışımız var. Ön sol, ön sağ, arka sol ve arka sağ şeklinde dört adet çıkışımız var. Bu çıkışlarımızı amfimizin high girişlerinden amfimize girişini gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında amfimizden çıkışlardan sol ön kanala, sağ ön kanala, sağ arka kanala, sol arka kanala ve subwoofer'a dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Burada sol ön yüz altmış beş E S'nin woofer'ı ve tweeter'ı paralel çalışıyor. Tweeter'ın üzerinde bir düşürücü var yüz altmış beş E S'de. yüz altmış beş E S'lerde crossover yok. Buradaki az önce kutu açılışında bahsettiğim woofer aktif bir şekilde çalışıyor. Pasif değil crossover. Burada bir düşürücü var. Dolayısıyla buradan aldığımız ses çıkışını hem tweeter'a hem de komponenta yönlendiriyoruz. Buranın dört kanalı bir, iki, üç, dört şeklinde, beşinci kanal ise subwoofer'da. Yine burada on iki volt aracımızın aküsü var. Aracımızın aküsünden de yine geliyoruz. Amfimize artımızı geliyoruz ve aracın herhangi bir yerinden şöyle şasemizi alıp, burada tabii düzgün bir şase olması lazım ki amfiye tam güç verebilsin. Ayrıca araçta kullandığımız kablolar da çok önemli. yüzde yüz bakır olması iletkenlik açısından son derece önemli. Bir setup kurdunuz, doğru ürünleri aldınız, doğru amfiyi kullandınız ama yanlış bir, kalitesiz bir kablo kullandınız, sistem tam verimde çalışmayacak. O yüzden bu şekilde bir sistem kuruluşu yaptığınız zaman en doğru, en basit sistem kuruluşunu yapmış olursunuz. Sadece bundan sonra ürünler, işçilik ve kullanılan kablo çeşitleri önem arz ediyor. Kutu açılışında gösterdiğim gibi P sekiz yüz beşten bir adet bas kontrol düğmesi çıkıyor. Bu bas kontrol düğmesini de sürüş esnasında rahat ulaşabileceği bir yere montajını gerçekleştiriyoruz. Buradaki bas kontrolümüz subwoofer'ımızın volümünü kısıp açıyor. Sizi rahatsız eden parçalar olabilir. Aracınızda misafirleriniz olabilir. Onlar rahatsız olabilirler. O yüzden buradan subwoofer'ınızı kısıp açabiliyorsunuz. En basit şekliyle Fiat Egea'ya yaptığımız ses sisteminin kurulum aşamaları bu şekilde. Montajımızı bitirdik. Bütün aşamaları tek tek size göstermeye çalıştık. Az sonra sizleri test videosuyla baş başa bırakacağım. Sistemde kullanılan bütün ürünleri carvocal nokta com internet sitemizden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi sizleri test videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm on that curve, riding on that killer who be coming that fur. Girl, you twerk, twerk that kitty, girl, make it purr. Down to the socks like I'm Biggie Papa. Baby. Keep your girl head in my Tommy box.